Aşkım. Sen bir ablanı mı özledin? Oy, o sarılmanı yerim, o patini yerim ben senin. Uy, abla seni özlemiş ya. Bakar mısın nasıl sarılıyor? Oy, özlemiş seni ablası. Yerim ben sizi. Çok mu özledin sen ablanı? Ha? Sen ablayı çok mu özledin? <laughs> Özledin. Oy. O patilerini yerim ben senin. Patilerini. Ablayı görmemiş özlemiş gece. Yerim senin patilerini. Özledin mi? Oy. Utandın mı kız? Utanma tamam utanma. Sarıl ablana. Uy. Uy. Hadi kalkın tembeller. Hadi kalkın. Yeter bu kadar sevgi pıtırcığı. Hadi. Abla okula gidecek hadi.